Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 24 Eylül Cuma, İstanbul altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İstanbul'da 8 koşulu bir program var. Altılı 3. koşudan başlıyor. Maiden 3 yaşlı Araplar 1600 metre çim piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda 5 safkan önereceğim. Favori hanesinde ilk olarak önereceğim safkansa 7 numaralı Sinan Reis diyeceğim ben arkadaşlar. Baba Mevlüt temsilcisi 2 yarış kumda gördü ama anneden de İbocan temsilcisi. Ben çimde çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Akın Sözen'le benim favorim arkadaşlar. Rakip hanesinde ise 3 numaralı Atlı Ahmet diyeceğim ben. O da Baba Mevlüt temsilcisi arkadaşlar. Özcan Yıldırım idaresinde ihmale gelmez. Bana göre çok ciddi rakip olur diyorum. 3. sıradan önereceğim safkansa 6 numaralı Sedakar diyeceğim ben. Müslüm Çelik idaresinde Kaysberg temsilcisi bu safkanda ihmale gelmez diyorum. 4. sıradan önereceğim safkansa 2 numaralı Kırat Bey. Bu safkan da ihmale gelmez arkadaşlar. Bu safkana da imkanınız dahilinde bir yer verin derim. Ve son olarak da 1 numaralı Good View diyeceğim ben arkadaşlar. 61 kiloyla Ahmet Çelik idaresinde bana göre ihmale gelmez bu safkanda. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün ikinci ayağı şartlı 5, 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre çim piste çıkacaklar. Ben bu koşuda 3 safkan önereceğim arkadaşlar. 12 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek. İlk olarak önereceğim, hazırlıkları müthiş, çok kilo verdi. Bana göre çim pistte de çok iyi bir safkan arkadaşlar. 50 kiloyla çok bir avantaj var. Hazırlıkları da harika. Bu mesafede de tatminkar bir dereceye sahip. 10 numaralı Sensei benim favorim arkadaşlar. Rakip hanesinde ise önereceğim safkansa seri bir safkan. Özcan Yıldırım idaresinde 2 numaralı Seat da yarışı force edeceğini düşünüyorum. Etkili olacaktır diye düşünüyorum bu yarışta, bu mesafede. Ve son olarak da tabi burada birkaç tane safkan seri birbirlerini çok rahatsız ederse arkadan da iyi bir sprintle 4 numara Uludağ'da ihmale gelmez diyorum Ahmet Çelik idaresinde arkadaşlar. Umarım bu 3 safkanla bu koşuyu geçeriz. Ben bu koşu için tahminim bu şekilde. Ve günün 3. ayağı. Grup 2 dişi 2 yaşlı İngilizler 1400 metre çim piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda bankomu önereceğim. Son yarışında dördüncülük yaptı bu safkan arkadaşlar. Gökhan Kocakaya idaresinde 9 numara Robert Mia benim bankom arkadaşlar. Çok büyük müthiş hazırlıkları var. Anneden de Amerikan orijini. Geçenki yarışında da Çok böyle Karataş sıkmadı diye düşünüyorum. Hazırlıkları da müthiş. Gökhan Kocakaya bu sefer rövanşı alacaktır diye düşünüyorum Legal Lady'den. Bu grubu geçmesini bekliyorum. Benim bankom arkadaşlar. 9 numaralı Roberta Mia. Ve günün 4. ayağı. Açık 2 dişi 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre sentetik piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda da ikinci bankomu önereceğim arkadaşlar. Son koşusunda grup yarışta ikincilik yaptı. Bir önceki grup birinde de ikincilik yaptı arkadaşlar. Birinde illüzyona takıldı. Birinde de arkadaşlar çok kaliteli zaten dişi tay deneme şampiyonumuz Lord of Darkness'a takıldı. Ben bu yarışta ikisi de yok arkadaşlar. Ben bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Zaten de geçti. Ve kuma da yatkın bir safkan. Kaba kumda da kazanmış. 1200'de 1.13, 1.13 gibi iyi bir dereceyle de kazanmış İzmir pistinde de. Ben bu pisti de ilk defa koşmasına rağmen sentetik pistte de yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani Leonard temsilcisi, anneden de Kaneko yavrusu. Ben çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Akın Sözen idaresinde. Kulvarda bir çekmiş. Avantaj diliyorum arkadaşlar. 8 numaralı Melinan benim bankom. Umarım bu safkanla da yanılmayız diyorum. Ve günün 5. ayağı arkadaşlar. Satış 3, 3 yaşlı İngilizler 1600 metre çim piste çıkacaklar. Bu koşuda da arkadaşlar ben 3 safkan önereceğim. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek. Benim bu koşuda favorim ise müthiş hazırlıklara sahip arkadaşlar. İnanılmaz hazırlıklara sahip. Son yarışı sizi aldatmasın. Son yarışında bir tökezleme yaşadı safkan. Jokeyini de düşürdü. Hatta o arkadaki jokey de zannediyorum bayan koşusuydu. Rahmetli oldu o bayan da. Öyle biliyorum. Allah rahmet eylesin. Sevenlerine sabır versin diyorum Allah. Umarım bundan sonra da böyle şeyler yaşanmaz diyorum arkadaşlar. Gerçekten de üzücü bir şey yani. Can pazarı gibi bir şey yani. Kolay değil. Ve ilk olarak önereceğim, dediğim gibi hazırlıkları müthiş. Bir önceki 1600 pistteki Lucenza ile potası da harikaydı arkadaşlar. 52 kilo gibi bir avantajla 10 numaralı Out of the Dark benim favorim arkadaşlar. Rakiphanesinde ise 5 numaralı Chia Chio diyeceğim arkadaşlar. Bu safkan da Nottingham temsilcisi. Bu piste yatkın bir safkan. Bu safkana da imkanınız dahilinde bir yer verin derim. Son olarak da arkadaşlar bu koşuda önerebileceğim 4 numaralı Angel of Honor diyeceğim ben bu koşuda. Mustafa Çiçek idaresinde kaliteli bir safkan. Handikapı da en yüksek safkan arkadaşlar. Ben ihmale gelmez diyorum. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Ve günün son ayağı arkadaşlar. Handikap 15, 4 yaş Araplar 1200 metre sentetik pistte koşacaklar. 18 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Arkadaşlar bu koşuya geçmeden önce gene her zaman söylediğim gibi bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter'dan altılıların genel büyük geniş şablonunu da paylaşıyorum. Tabii videosunu yapmadığımız altılılara da şablon olarak paylaşacağız oradan. Paylaşıyoruz da. Gelen arkadaşlar var. Çok sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum onlara da. Siz de bize destek olursanız buradan Twitter'dan sevinirim. Bir de arkadaşlar kanalımıza beğeni atıp abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten buna ihtiyacımız var. Abone olup bize destek olursanız manidar olur bizim için arkadaşlar. Bizim iyi bir motivasyon sağlayacağını düşünüyorum. Bize destek olun. Bu olacağınıza da umut ediyorum arkadaşlar. Yani ben söylediğim zaman destek oluyorsunuz. Teşekkür ederim gerçekten de. Yani unutmazsanız sevinirim. Abone olursanız kanalımıza biz de arkadaşlar daha iyi videolar yapacağımızı düşünüyorum. Ve günün son ayağı arkadaşlar, dediğim gibi kalabalık bir mücadele. Ben bu koşuyu da kalabalık önermekten yanayım. 18 safkan koşacak. Ben bu koşuda arkadaşlar 8 safkan önereceğim. Altılı şablonumda çok büyük değil arkadaşlar. Kendi tuttuğunuz safkanlarınızı da ekleyerek bir şablon oluşturabilirsiniz diyorum yani. 2 tane de banko önerdim zaten. Umarım başarılı oluruz. İlk olarak favori hanesinde önereceğim safkan arkadaşlar, uzun bir arasına rağmen 78 gün bir arası var ama kaliteli bir safkan arkadaşlar. Bu pisti de seven bir safkan. 1.20 gibi tatminkar bir dereceye sahip. Hazırlıkları müthiş, 855'leri var arkadaşlar. 2 numaralı Fırtınalı Deniz benim favorim. Rakip hanesinde ise 3 numaralı Hediye Sultan diyeceğim ben. Bu safkana da imkanınız dahilinde bir yer verin dedim. Rakip olur diyorum bu safkanda. 3. sıradan önereceğim safkansa 8 numaralı Malal arkadaşlar. Yarışı force edip 50 kiloyla etkili bir yarış yapabilir. Dikkat, bir çırpıda bitirebilir arkadaşlar. Takip ettiğimiz bir safkan ihmale gelmez diyorum. 4. sıradan önereceğim safkansa 6 numaralı Fermer Gölü arkadaşlar. Uçanoğlu temsilcisi. Bu safkana da imkanınız dahilinde yer verin dedim. Müthiş hazır. Dikkat bu safkana da. 5. sıradan önereceğim safkansa arkadaşlar 10 numara Manas Adası arkadaşlar. Bu safkan da müthiş hazırlıklara sahip. Bu safkana da imkanınız dahilinde bir yer verin dedim. Sıralamamda öneriyorum arkadaşlar. 6. sıradan önereceğim safkansa arkadaşlar 15 numaralı Ağdaşlı. Bu safkanı da takip ediyorum. Geçen de önermiştim. İmkanınız dahilinde bu safkana da bir çizik atın derim. Ve 7. sıradan önereceğim safkansa 16 numaralı Tezkire arkadaşlar. Bu safkan da çok hazır. Bu pistte ters bir yarış gelebilir arkadaşlar. Dikkat bu safkana da. Hazırlıkları müthiş. Ve son olarak da 1 numara Boyacı'nın Aşkı diyeceğim ben ağır kilosuna rağmen. Bu grupta ihmale gelmez arkadaşlar. 62 gibi 62 handikapa sahip. Ben gene de buna da imkanınız dahilinde bir çizik atın derim. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Umarım arkadaşlar gene bir İstanbul'da başarılı bir program sonucu sağlarız diyorum. Yani cazip bir program. Yani Teklerimde cazip çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani öyle favori çıkacağını tahmin etmiyorum teklerimin de. Ben çok güveniyorum teklere de. Umarım yanılmayız arkadaşlar. Yani normal şartlarda giderse ben kazanmalarını bekliyorum. Dediğim gibi en son olarak da arkadaşlar bize abone olursanız, kanalımıza destek verirseniz sevinirim. Son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.